Merhaba değerli takipçilerim. Bugün sizlere stil yatak odası takımı hakkında çok kısa bilgiler vereceğim. Yatak odası takımımız ön kapakları yine açma kapaktır arkadaşlar. Bu şekilde dört adet menteşeli ve stoperli açma kapağı sahiptir yatak odamız. Ön kapaklarında kullanılan malzeme tamamı M D F'dir. İpek mat boyalıdır. Ahşap malzeme kullanılmıştır ön kapaklarında. İçleri de koton kaplamalıdır. Yatak odamızın önündeki kapak detayları dikey çizgiler vardır. Diğer ortadaki dört kapağımız da ayna kapaktır. Dileyen müşterilerimiz ayna kapakları iptal edip de tamamını ahşap kapak olarak da tercih edebilir. Yatak odamızın dolabı dışında iki adet komodini, karyolası ve bir adet şifonyeri vardır. Karyolamızda başlık renkleri dilediğiniz renklerden tercih edebilirsiniz. Yatak odamızın karyolasını dilerseniz opsiyonel olarak bazalı da tercih edebilirsiniz. Ürünümüzün komodin ve şifonyerin üstündeki mermer detaylarını dileyen müşterilerimiz ön kapak yüzeyindeki renklerden de tercih edebilir. Yani mermer detaylı almak zorunda değilsiniz arkadaşlar. Emre'cim kameradan gösterebilecek mi bilmiyorum ama şifonyerimizin ortasında makyaj yaparken kullanabileceğimiz bir adet pufu ve rahat bir şekilde ayaklarımızı pufa koyup oturabileceğimiz bir alana sahiptir bu şekilde. Yine şifonyerimizde beş adet çekmecesi mevcuttur. Videoyu izlemeye zaman ayırdığınız için ve bizleri takip ettiğiniz için teşekkür ederim.